Duygusal beslenmenin önüne nasıl geçebiliriz? <chuckles> Bu konuyla alakalı senin yorumların var mı İrem? Şu pandemi döneminde çünkü hepimizin aslında yani sporcu olsun olmasın birçok kişinin yemekle olan ilişkisi biraz bozuldu açıkçası.
Çok.
Ben de bunu çok çalışıyorum bu zamanda. Senin görüşlerin neler?
Benim bir rutinim vardı. Hep kamptaydım. Ama bu pandemi sürecinde hep ailemin yanında oldum ve bizim evde, yani hepiniz de aynı şeyi yaşamışsınızdır. Karantinadasınız. Konuştuğumuz şey şu sadece: akşama ne yiyeceğiz? <chuckles> Olayımız tamamen bu ve hani o moddan çıkmak istiyorsun. Çünkü senin farklı bir rutinin var. İşte antrenman yapıyorsun, sabah bunu yiyorsun, günde 2 öğün besleniyorsun ama eve geliyorsun 3 öğün besleniyorsun. Çok zor. Canın sıkılıyor. Önünde bir belirsizlik var. Musabaka belirsizliği var. Milli takım kampı olacak mı? Milli maçlar olacak mı? İşte Avrupa Şampiyonası var, o olacak mı? Bunları düşünüyorsun ve o da duygusal açlığı tetikliyor aslında. Endişe, kaygı yemek yemeyi daha çok tetikliyor. Ve sen kaygı düzeyini ne kadar çok azaltırsan o duygusal açlığı da o kadar kolay bastırıyorsun aslında. Biz bunu yapmaya çalıştık. Şimdi bilmiyorum önümde bir süreç olduğunu, ne olduğunu bilmiyorum. Mesela geçen yıl hiçbir müsabaka olmadı. Ve ben şey diyorum, hani nasıl yapacağız Beren abla? Duygusal açlık evet burada var. Onu bastırmaya çalıştık. İyi de yönetebildik. Ve şey diyorum, hani ileriki hedefimiz ne olacak? Biz normalde, benim hayatımda hep şöyleydi. İşte Mayıs ayı Avrupa Şampiyonası, Haziran ayı başka bir şampiyonu. Hep böyle böyle düzenli düzenli gidiyordum. Ve biz bu pandemi sürecinde şöyle bir şey yaptık. Kısa hedefler belirledik. Bu kadar uzun değil. Avrupa Şampiyonası düşünmedik. Ne kadar iyi antrenman yapabilirim? İşte salon kapalıyken evde nasıl egzersiz yapabilirim? Hep böyle kısa hedefler belirleyerek aslında o hedefe ulaşmanın mutluluğunu yaşadık.
Evet, yani bir de şimdi bu kadar üst düzey sporcularda çoğu zaman motivasyon sadece madalya almak, Avrupa şampiyonu olmak, işte senin gibi 2 kere dünya şampiyonu olmuş, 3. kere dünya şampiyonu olmak olamayabiliyor özellikle pandemi sürecinde. Yani o artık senin bir parçan olmuş. İrem Yaman ne yapar? İrem Yaman tekvandocu. İrem Yaman'ın hani evi orası artık. Hani birazcık öyle de bakmak lazım. Ben bu duygusal açlık konusunda sadece hani birazcık bilimsel bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Çünkü bence çok faydalı. Ya bizim dürtü dediğimiz o içimizden gelen hadi ye hissiyatı aslında birazcık daha alt beynimizin komutuyla çalışıyor. O birazcık daha böyle primitif, hadi artık şunu ye, bunu ye, açlık dürtüsü tamamen alt beynimize atfedebileceğimiz bir hissiyat. Ama üst beynimiz daha böyle kompleks düşünceleri yönettiği için aslında bizim fiziksel bedenimizi kontrol eden kısım da üst beynimiz. O yüzden bizim belki de birazcık şunu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. O dürtünün geliyor olması bizim onu gerçekleştireceğimiz anlamına gelmiyor. Yani acıkabilirim ve yemeyebilirim. Veya işte hani canım çikolata isteyebilir ve yemeyebilirim. Veya işte Çalışmam gerektiğinde derse otururum, canım yine ister ama onu gerçekleştirmeyebilirim. Çünkü bu da aslında tamamen antrenman yapması gereken bir kas gibi. Biz ne kadar o dürtüyü beslersek o kas o kadar gelişiyor. O yüzden bizim birazcık daha, evet başlarda belki zor oluyor. Özellikle hani düzenimiz bozulduğunda, ama yavaş yavaş o zorlukla beraber o kasımızı güçlendirdikçe, kontrol kasımızı, artık o yeni rutinimiz haline geliyor ve çok daha kolay bir hal alıyor. Ki bu çoğu kişide böyle 3-4 gün içerisinde düzeltilebilen bir düzen oluyor.
Evet, benim şeyi hatırlıyor musun? Mesela bu pandemi sürecinde ben şöyle mesajlar atıyordum. İşte evde bu yemek var, yemedim, kazandım. Yani bizim kazanma şeyimiz pandemi döneminde buydu.
<chuckles>
Tatlı var, yemedim. Onu ben yendim, yine kazandım falan. Böyle böyle birbirimizle konuşuyorduk ve evet, gerçekten bunu yenebiliyoruz.
Evet. Bir sonraki soruya geçelim.
Burada aslında aynen burada İrem'in söylediği çok güzel bir şey vardı sizin yaptığınız çalışmalardan.
Arda Hocam.
Bu dönemde özellikle İrem gibi performans sporcuları, yani sonucun aslında hayatının bir parçası olduğu artık sporcular için çok zor bir dönemdi. Çünkü İrem'in de bahsettiği gibi hani bir belirsizlik var. Ne zaman spor müsabakaları başlayacak bilmiyoruz. Ne zaman antrenmanlar başlayacak bilmiyoruz. O yüzden de bu dönemde uzun vadeli hedefler koymak genellikle kaygıyı ve stresi arttırıyordu. Çalıştığımız sporcularda her zaman kısa vadeli hedefler ve rutinleri tekrardan oluşturmaya çalıştık. Yani o kısa vadenin en kısa hali de aslında bugün ne yapacaksın, bugünü nasıl planlayacaksın? Çünkü hepiniz aşinasınız o döneme. Yani ilk başta biraz belki rahattık. Yani hepimizin başka bir hayat trafiği vardı. Belki ilk başta iyi geldi ama sonrasında hepimiz bir kaosun içine düştük. Yani işte yemek yemek, televizyon seyretmek, internette vakit geçirmek, sosyal medyada vakit geçirmek ama başka dediğimizde başka bir şey olmuyordu. Ve bu öylesine bir kısır döngü haline gelmişti ki kimileri kilo almaya başladı, kimileri işte hani ruh sağlığı <laughs> bozulmaya başladı. Hatta biliyorsunuz hani boşanmalar çok pik yapmıştı o dönemde filan, insanlar bir yere kalmak zorunda kaldığı için ve başka arayışlar ortaya çıktı. Bu noktada evet, yani en kolay şey aslında önümüzdeki günü nasıl planlayabiliriz ve o günün içerisinde ne kadar farklı ve çeşitli aktivite var ve ne kadar dengeliler. Yani tabii ki televizyon seyrettik o dönemde ama spor da yaptık. İşte tabii ki işte kitap okuduk, yanında müzik de dinledik gibi gibi şeyler. O yüzden de hani bu motivasyonu sağlamak için hedef çok önemli.
Sadece sonuç hedefine bağımlı kalmamak çok önemli. Yani bizim süreç ve performans hedefi dediğimiz şeylere ve günlük olarak en azından kendi bir rutin oluşturmak. Bunlar aslında pandemi döneminde en çok kullandığımız tekniklerdi. Hani İrem veya Beren Hocam, siz de belki farklı veya benzer örnekler verebilirsiniz.
İrem, kısaca bir bahset istersen rutinini nasıl koruduğundan ve hani kısa dönemli hedeflerden.
Evet, anlattığım gibi zaten dediğim şey, ben uzun vadeli sürekli plan yapıyordum. İşte Avrupa Şampiyonası, Dünya Şampiyonası, bir belirsizlik var. Bazen şey bile oluyor. Bugün antrenman yapmasam yani zaten hani önümüzde maç mı var bilmiyorum ki, bu belirsizlikte neden yapıyorum? Bunu sormaya başlıyorsun. İşte Beren ablayla konuştuğumuzda benim beynim bunu soruyor Beren abla diyorum. Yani hani neden antrenman yapıyorum? Önümüzde ne var? Niye kendimizi bu kadar kasıyoruz? O da dedi ki yaptığımız işten zevk alıyoruz. Bu bizim rutinimiz ve rutinimize kendimizi iyi hissetmek için dönmemiz gerekiyor. Evet, uzun vadeli planlar yapamıyoruz şu anda. Şu an için bile aslında o geçerli. Yani ben hala evet önümde mesela şu anda şey var. Avrupa Şampiyonası var. Nisan ayında ama çok belirgin değil. İptal olabilir, her an her şey olabilir. Ama ben şu anda yapabildiğim en iyi egzersizi yapmaya çalışıyorum. Yapabildiğim en iyi tekvando antrenmanını yapmaya çalışıyorum. Kendimle yarışıyorum. Çünkü şu dönemde rakipleri göremiyorsunuz. Şu dönemde musabakadaki kendini göremiyorsun. Ama her gün kendine bir şeyler kattığını hissediyorsun. Onun için kısa vadeli planlar yapıyoruz. Bugünkü antrenmanda çok iyiydim. Bugünkü antrenmanda daha çok hızlandığımı fark ettim. İşte bugün beslenmeme çok dikkat ettiğim için işte ideal kilomdayım ve bu kilo beni mutlu hissettiriyor. Antrenmanda da bunu hissediyorum. Küçük küçük hedefler koyarak aslında anda kalıyorum ve ne kadar uzun vadeli plan yapmıyorum desem de bu uzun vadede işimize yarayan şeylerden bir tanesi.
Kesinlikle aslında belki de bir avantaj oluyor bu pandemi dönemi hani bu şekilde düşünebilen sporcular için. Çünkü sadece kazanmak için değil, kendisi olabilmek için sporu hayatına katabiliyorlar. Yani o spor çarkı, işte tekvando çarkı diğer bütün çarklarla da iç içe geçmiş durumda. İşte beslenme düzeni, hayat düzeni, uyku düzeni. Yani bu sadece senin için değil, hani birçok başarılı sporcunun hayatından o çarkı, hani sporunu yaptığı çarkı çıkardığımızda sistem ister istemez işlemez bir hal alıyor. O yüzden hepsinin işlemesini sağlayan da aslında normal düzenin ve şu anki antrenmanların oluyor bir nevi.
Evet.
Bir sonraki soruya geçelim.
Sonra da sizlerden canlı gelen soruları değerlendirelim. Ya bununla da alakalı çok fazla soru geliyor. Özellikle şimdi meslek yasası hakkında ciddi anlamda çalışmalar yapıldığı için işte psikolog olmanın kuralı ne? Psikolog olacaksanız hangi eğitimleri almanız gerekiyor? Nasıl bir süpervizyon almanız gerekiyor? Bunun gibi spor psikolojisinin de ciddi anlamda kafamıza gelen bir sürü soru oluyor. Yani spor psikoloğu olmanın kuralı nedir? İşte spor psikoloğu olmak için ne eğitim almanız gerekiyor gibi. <coughs> Bununla alakalı şimdi tabii ki de ilk önce bir yüksek lisans eğitimi almanız gerekiyor spor psikolojisi alanında. Burada saha çalışması yapıp ciddi anlamda işte takımlarla, sporcularla süpervizyon alarak teoride gördüğünüz bilgiyi sahaya aktarabiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü kitapta okuduklarınızla sahada yaptığınız çalışma ciddi anlamda çok farklı olabiliyor. Yani örnek veriyorum, iç ses çalışacaksak, hadi İremciğim şimdi oturup seninle iç ses çalışacağız demiyorsunuz. Onu sohbetin <laughs> arasında karşınızdaki sporcudan alabilmeniz gerekiyor. Bu da ciddi anlamda saha çalışmasıyla oluyor. Bu anlamda ben aslında İrem'in de fikrini çok merak ediyorum. Yani burada mesleki açıdan yetersiz biriyle çalışmanın bir sporcu açısından dezavantajı ne olabilir? Hani senin de bir fikrin, görüşün varsa onu da alalım.
Ben hiç karşılaşmadım. Galiba çok şanslıyım. Ama tabii ki çevremde antrenörler bunu yüklenmeye çalışıyor. Bu yükü almaya çalışıyor. Çünkü çok ulaşılabilen ve çok yaygın değil Türkiye'de açıkçası. Ve antrenörler her şeye yetebileceğini zannediyor. Bu da en büyük yanılgılardan bir tanesi aslında. Bazen bakıyorsunuz psikolog olmaya çalışıyor. Ama ne kadar doğru psikolog olabiliyor, ne kadar karşısındaki sporcuya yeterli olabiliyor. Bunlar tartışılıyor tabii ki de. Çünkü bu alanda okumak, bu alanda eğitim almak çok farklı bir şey. Gördüğümüz gibi işte ben dünya şampiyonasına çıkmadan önce yaptığımız konuşma gibi bunu bir antrenörle yapsam antrenör bana yetersiz gelebilecek. Ya da beslenmede mesela antrenör diyetisyen olmaya çalışıyor. Bunların zararlarını da daha sonradan görüyoruz. Yani ben atıyorum spor psikoloğumla çalışsam, beslenme uzmanımla çalışsam 20 yıl aktif spor hayatımı yapabilecekken bunlarla çalışmayınca 10 yıl. 10 yılım boşa gitmiş oluyor yani. Ki bunların zararlarını da görüyoruz açıkçası.
Evet, yani bir de şimdi çok üst düzeyde müsabık olan sporcularda en ufak bir hata bile, belki bir yanlış yönlendirme orada senin dünya şampiyonluğunu kaybetmene sebep olabilir ve böyle bir şey hani hiç kimse istemez. Dolayısıyla orada hani meslek yasası ciddi anlamda gündemde olan ve bizim için de çok önemli olan bir konu. Eğitimlerle alakalı Arda Hocam bahsetmek ister misin?
Tabii ki, tabii ki. Bir sonraki slayta mı geçelim? Orada görseller de vardı.
Geçelim, orada paylaşmıştık seninle.
Aynen.
İrem'in dediği çok önemli bir nokta var. Yani aslında bu seviyelere gelen sporcular için de geçerli, altyapı sporcuları için de geçerli. Aslında ayırmak da pek doğru değil. İhtiyaçlar farklı oluyor ama uzman kişilerle çalışmak her zaman o hani branşına göre bazen bir saniyeyi kazanıyorsun. Bazen işte final müsabakasında tek yapacağın bir şeyle, bir hareketle dünya şampiyonu oluyorsun veya ikinci oluyorsun veya olimpiyatlarda şampiyon olmanı engelleyebiliyor veya sağlayabiliyor. O yüzden de doğru uzmanlarla çalışmak ki bu sadece bizim alanımız için de geçerli değil. İşte işin beslenme tarafı var, işte fizyoterapi var, masörler var, antrenörler var vesaire vesaire. O yüzden bir sporcunun etrafında ne kadar fazla uzmanlı olan doğru kişi varsa aslında o hikayede veya o macerada onlar da destek olmaya çalışıyorlar. Yani çok kısa biz de bunun aslında savaşını veriyoruz uzun yıllardır mesleğimizin tanınması adına ve mesleğimizin doğru kişiler tarafından, eğitimli kişiler tarafından yapılması için. İki tane görsel var gördüğünüz gibi. Çok uzatmadan bahsedeyim. Sol tarafta gördüğünüz Kadir Has Üniversitesi'ndeki yüksek lisans programımız, spor ve sağlık psikolojisi. Buradan mezun olduğunuzda bir spor psikoloğu unvanı alarak alanda çalışma imkanınız oluyor. Sağ tarafta gösterdiğimizde, gördüğünüz daha doğrusu, o da spor psikolojisi eğitimimiz, Psikoloji Ağı ile beraber düzenlediğimiz. Burada da bir hafta sonu, cumartesi ve pazar iki günden oluşan bir temel aslında spor psikolojisine giriş olarak görebileceğiniz bir program. Tabii ki hani eğitim programı bir uzmanlık vermiyor. Hiçbir işte sertifika veya eğitim programı gibi ama bizim bunu yaparkenki temel amacımız şu: alana meraklı olan insanların biraz hani bu alanda kendilerini rahat hissedecekler mi, kendilerini görmelerini aslında istiyoruz. Diğer taraftan da bu sene biz kritik bir karar da aldık aslında ve sadece psikoloji veya PDR kökenlilerin yanı sıra spor alanından gelen sporcu olabilir, sporcu velisi olabilir, antrenör olabilir. İnsanları da kapılarımızı açtık sonuna kadar. Bu felsefenin aslında altyapısında da şu var. Burada da gelen sorulardan birkaçını gördüm. Sporcular da aslında kendilerini fark edebilmek için bazı arayışlardalar hakikaten. Çünkü hani benim de sporculuk zamanımda yapabildiğim iyi şeyleri bazen yapıyordum ama otomatik olarak yapıyordum. Yani tam olarak neyi doğru yaptığımı bilmiyordum veya tam tersi bazen performansım çok düşüyordu. Neyi yanlış yapıyorum onu da bilemiyordum. O yüzden bu eğitimin kapsamını genişletmemizdeki temel neden bu. Yani sporcular kendiyle ilgili keşfedebileceği şeyleri keşfetsin. İşte sporcu aileleri sporcuya yaklaşım konusunda biraz kendilerini geliştirsinler veya antrenörler aynı şekilde kendilerini kendi meslek alanlarından geliştirsinler. O yüzden hani çok heyecanlıyız. İlk defa bu kadar geniş bir gruba ve topluluğa hitap edeceğiz. Zaten merak edenler, daha detaylı bilgi almak isteyenler bize yine ulaşabilirler diyebilirim. Beren Hocam, senin eklemek istediğin şeyler varsa.
Yok, çok güzel zaten özetledik. Bir sonraki slayda geçelim bence. Zamanımız da daralıyor. Gelen soruları değerlendirmeye başlayalım. Hani bize tekrar ulaşmak isterseniz orada bütün iletişim bilgilerimiz de mevcut. Ulaşabilirsiniz diyorum ve Gülben, sen toparladığın, derlediğin soruları iletmek ister misin?
Evet.
Bazılarını görebiliyoruz buradan ama.
Ben de şimdi bundan bahsedecektim. Öncelikle aktardığınız deneyimleriniz için, bilgileriniz için çok teşekkür ederiz. Bizler için çok değerliydi. Şimdi birkaç soru alalım etkinliği sonlandırmadan önce. Sorular arasından seçiyorum. Şöyle bir soru var. Şu an amatör olan ve milli sporcu olmayı hedefleyen kişiye ne önerirsiniz şeklinde bir soru gelmiş.
Çok geniş bir soru aslında. Yani şimdi bunun o kadar fazla ayağı var ki hangi spordan öte işte psikolojik açıdan eksik olduğu yönler neler, işte fizyolojik olarak, teknik, taktik olarak eksik olduğu yönler neler, hedefine ya belki şöyle bir yönlendirme olabilir. Tabii ki hani bunu birebir de daha detaylı konuşmak gerekiyor. Milli sporcu olmak için neye ulaşması gerekiyor? Çünkü milli sporcu olmak bile bizim için böyle çok aslında net olmayan bir hedef. Örnek veriyorum, yani ben yüzücü olduğum için yüzmeden bir örnek vereyim. İşte milli sporcu olmam için benim 100 serbestte birinci olmam lazım. Tamam ama 100 serbestte birinci olmak için kaç yüzmem lazım gibi kendi ulaşabileceği net bir somut hedefinin olması. Sonra o hedefe ulaşmak için daha detaylı parçalara bölerek işte teknik, taktik, psikolojik olarak işin ele alınması gerekiyor aslında. Bilmiyorum, sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Yani ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Aslında buradan net şunu şunu yap demek zaten hem doğru hem etik olmaz mesleki açıdan. Hani bizim hani soru soran arkadaşımızı tanımamız gerekiyor. Onun branşını bilmemiz lazım. Onun hedeflerini, isteklerini biliyor olmamız lazım. Yani bu hani böyle bir formülasyon maalesef ki yok. Hani çok kısa vadede sen şunları şunları yaparsan şu şu hedeflerine ulaşırsın diye bir formüllü, yani belli bir matematik yok. Biz karşımızdaki sporcunun hani ölçülerine göre özel bir kıyafet dikiyoruz diyebilirim. Böyle bir örnek verebilirim.
Tamam. Bir sonraki soruya bakıyorum. Eğitim hakkında bir soru gelmiş. Bu eğitimi klinik psikologlara önerir misiniz? Bu eğitimi alınca bir sporcu için faydalı olabilecek teknik ve görüşmelerde katkı sağlayacak neler var? Beren Hoca'nın bahsettiği beden tarama, imajinasyon gibi teknikler klinik psikolojiden farklı olarak neler var? Çok teşekkürler diye bir soru gelmiş.
Yüksek lisans eğitiminden değil, spor psikolojisi eğitiminden bahsediyorsak eğer, zaten bu giriş eğitimi olduğu için daha çok böyle mental dayanıklılık tekniklerini anlattığımız bir eğitim. İmajinasyon, zihinde canlandırma, eğitim detaylarını zaten web sitesinde de bütün programı bulabilirsiniz. Bir de süpervizyon var. Süpervizyonda da yani görüşme tekniği olarak, yani bunu bir klinik psikolog olarak belki uzmanlığınız olmasa bile karşılaştığınız sporcuda nelere dikkat edebilirsiniz konusunda belki ele alabilirsiniz. Tabii ki de hani bu eğitimi aldıktan sonra spor psikoloğu olmuyorsunuz ama genel çerçeve hakkında epey bilgi sahibi olabilirsiniz.
Bir müsabakaya çıkmadan önce heyecanımızı yenmek için neler yapabiliriz? Yine buna bağlı olarak müsabakaya çıktığım zaman sağlıklı olarak taktik ve teknik düşünemiyorum. Neler yapmalıyım diye soru gelmiş.
Burada da şunu söyleyebiliriz herhalde, çok kısa bir giriş yapayım. Hani heyecana nasıl bir anlam yüklediği önemli soruyu soran arkadaşımızın. Bizim şöyle bir hedefimiz olmuyor zaten, Beren Hoca da katılır herhalde. Hani bu heyecanı yen sen robota dön gibi bir şeyimiz yok, bir yol haritamız yok. Ama hani bizim verdiğimiz destek şu noktada oluyor. Sen buna nasıl bir anlam veriyorsun? Bunu nasıl daha fazla kontrol alanına çekeriz ve bunu belki de bir avantaj haline çevirebiliriz. Çünkü çoğu sporcuda çalıştığımız bu tip sorular geliyor bize ve hani biraz durumu analiz ettikten sonra belki de o sporcunun en büyük avantajlarından, silahlarından birinin heyecan olduğunu görüyoruz. O yüzden sadece hani bunu nasıl algıladın, nasıl anlamlandırdın ve bunu nasıl 3D dediğimiz davranış, duygu ve düşünce tarafında nasıl kontrol edebildiğin veya edemediğinle alakalı. Hani yine buradan çok tabii ki spesifik bir cevap vermek hatalı olur ama ilk aklımda canlanan şeyler bunlar.
Yine eğitimle ilgili sanırım önümüzdeki güz döneminde başvurular olacak mı şeklinde bir soru gelmiş.
Yüksek lisans içinse evet olacak. Onun için soruluyor zannedersem. O sorunun yanında bir de hani sporcular motivasyonsuzluk, doğru okuyorum değil mi? Yaşadığında bunu nasıl düzeltebilir?
Evet.
Motivasyonunu nasıl artırabilir? Buna İrem cevap vermek ister misin bir sporcu gözüyle? Tabii ki de hani ya ben aslında bunu çünkü çalıştığım sporculara çok söylüyorum. Hiçbir sporcu böyle sporunu böyle çok aşkla yapsa bile hani her sabah zaman zaman 5'te kalkacak, işte akşam idman yapacak falan ve o böyle yoğun idman döneminde her idmanı ah ne olur idmanım gelse de şimdi yapayım diyerek yapamaz. Çok severek yapsa bile. O yüzden aslında farklı motivasyonlara ihtiyacı var. Kimi zaman işte başarı için yapacak, kimi zaman işte ne bileyim hayatını idame ettirdiği için yapacak. Böyle dış motivasyon da kötü bir motivasyon değil aslında. Kimi zaman sevdiği için yapacak, sağlıklı olmak için yapacak, kilo vermek için yapacak. Farklı motivasyonları kombine etmek lazım. Bilmiyorum İrem, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, ben zaten ilk konuştuğumuz başta da söylemiştim. Bana ilk söylediği şey, sen bir insansın. Bu duyguların olacak, çok normal ama işte o gün antrenmana gittiğinde ne için antrenman yapmak istiyorsun? İrem her zaman düzenli antrenmanını yapar. Bunun için mi antrenman yapmak istiyorsun? Ya da işte kilonu dengelemek için o gün ter atıp çıkacaksın. Onun için mi antrenman yapmak istiyorsun? O anda beni ne mutlu edecekse aslında o antrenmana o anlamı yüklüyorum. Yüklediğiniz anlam çok önemli motivasyon için.
Teşekkürler. O zaman yine buna bağlı olarak İrem Yaman'a gelen bir soruyla devam edelim. Kendinden daha iyi olanları gördüğün zaman kendini yetersiz hissettiğinde kendini nasıl toparlıyorsun gibi bir soru gelmiş. Bu konuda verebileceğiniz bir tavsiye var mı?
Öncelikle ben kendimi kimseyle kıyaslamıyorum. Şu benden daha iyi demiyorum. Herkesin yetenekleri, herkesin teknikleri kendine özel. Benim yapabildiğim tekniği müsabakada en iyi şekilde yansıttığımda ben mutlu oluyorum. Başkasının başka bir tekniği vardır, başka şekilde motive olur. Hepimizin özellikleri farklı. Onun için kendimle birini iyi kötü diye kıyaslamıyorum. Ben olabildiğimin en iyisi olmaya çalışıyorum. Yani ilk önce aynada kendime bakıyorum. Kendimi ne kadar geliştirebilirim? Onun dışında dış dünyaya kapatıyorum.
Peki, teşekkür ederiz. O zaman süremizin de sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş sonlandırabiliriz. Beren Hocam, Arda Hocam, sizlerin eklemek istediğiniz bir şey var mı? Daha sonrasında yine İrem Yaman'dan eklemek istediklerini alabiliriz.
Ben ilk önce hem Psikoloji Ağı'na hem Psikoloji Ağı Akademi'ye çok teşekkür ediyorum. Hepimizi bir araya getirdiniz. Sonra İrem'e teşekkür ediyorum. Bizlerle bir araya geldi. Hepinizle olmak çok güzel. Katılımcılara teşekkür ediyorum. Sonrasında sorularınız olursa bize ulaşmak isterseniz bilgilerimizi paylaştık zaten. Arda Hoca ile ben bayağı hani açığızdır. <laughs> Yani böyle ulaşılabiliriz. Ve mümkün olduğunca sorulara da geri dönmeye çalışıyoruz. Diyorum ve teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir akşam geçti. Özellikle yine Psikoloji Ağı, Psikoloji Akademi, çok teşekkürler bu imkanı beraberce oluşturduğumuz için. Katılanlara da çok teşekkür ediyoruz. Özellikle İrem'e tabii ben de çok teşekkür etmek isterim. Bu seviyede bir sporcuyla çünkü her zaman bir arada olma fırsatımız olmuyor. Senin deneyimlerini birinci ağızdan duymak bence herkes için çok ilham verici, çok bilgilendirici olmuştur. Bir kez daha ben de teşekkür ederim.
Ben de bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman bana bu konuda çok soru geliyordu ve burada profesyonellerle beraber bu soruları cevaplamak, benim yaşadıklarımı aktarmak beni çok mutlu etti. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Size tekrar teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar dilerim. Tüm katılımcılarımıza da teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.